Bilinçlendirmeye gayret ediyorlar. Halk evleri bu. Ücretsiz kitaplar dağıtıyorlardı. Ücretsiz sağlık malzemeleri dağıtıyorlardı. Köy meydanlarında mesela topluca konferanslar veriyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bütün köy geliyordu. Herhangi bir konunun uzmanı köye konferans veriyordu. Halk evleri buydu. Özellikle mesela köylü kadınlara işte bebek bakımı, temizlik, mutfak vesaire gibi, hijyen gibi konular öğretiyorlar. Ağaçlandırma için mesela ücretsiz fidan dağıtıyorlardı halk evlerinde. İstanbul, Ankara, İzmir'deki halk evleri tabii daha büyüktü. Bu üç şehrimizdeki halk evlerinin orkestraları vardı. Bandoları vardı, koroları vardı. Böyle Karagöz, Kukla, Meddah gibi geleneksel sanatları yaşatıyorlardı halk evlerinde. Yani bir toplumsal kalkınma projesiydi. Toplumsal kalkınma projesi. Devlet okullarımızla birlikte, köy enstitülerimizle birlikte halk evleri toplumsal kalkınma projesi. Türkiye sıçrıyordu. Fırsat eşitliği projesiydi. Çünkü şehirdeki insan da aynı konseri, aynı tiyatroyu seyrediyordu. Köydeki vatandaşımız da. Kırsalda, yani köylerde yaşayan ve yüzyıllardır kaderine terk edilen, imkansızlığa, çaresizliğe mahkum edilen insanlarımızı kurtarma projesiydi halk evleri. Türkiye'yi işte bu çağdaş ülkeler seviyesine çıkaracak olan, gericiliğin kökünü kazıyacak olan bu aydınlanma projesi maalesef Demokrat Parti'nin 1950'de iktidara gelir gelmez ilk iş olarak kökünü kazıdığı Cumhuriyet projelerinden biri oldu. Maalesef. Adnan Menderes'in başbakanlığında 1951'de şak diye komple kapatıldı. Halk evlerinin kapısına kilit vurulurken eş zamanlı olarak işte tekkelerin, medreselerin yeniden açılmasına da göz yumuldu. Bu kapatılan halk evleri kavramı işte yıllar içinde halk eğitim merkezleri olarak yeniden faaliyete geçirildi. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak, Çıraklık Genel Müdürlüğü'ne sanırım bağlı olarak belediyelerle birlikte hem mesleki hem de sosyokültürel amaçlı bilgi beceri kazandıran merkezlere dönüştü.